Efendim şu anda Şirindere Mahallesi'nden çıktık.
Kaplanlı Köyü'ne gidiyoruz.
Davetsiz misafir Yeter abimle beraber yolumuza inek çıktı. Şu anda Kaplanğı köyüne doğru yola gidiyoruz.
Evet.
Yoldayız.
Yolda köylülerle sohbet ediyoruz.
Şöyle çekimimize Kaplan Köyü ana yolun güzergahında devam ediyoruz Yeter abimizle beraber. Köyümüz yeşillik, suyu soğuk, yaşanabilecek, oksijeni bol, çam ağaçları arasında bir yer.
Çok güzeldir köyümüz.
Yeter abi de herkese tavsiye ediyor değil mi?
Evet.
Herkes gelsin.
Uşağa yolu düşen köyümüze buyursun gelsin.
Efendim Uşak'a yolu düşen herkes gelebilir. Yeter abi ayrıca de düğünlerde, şantiyelerde aşçı kendisi.
Çok güzel yemek yaparız. Ziyafet çekeriz.
Kendisi çok güzel türlü yapıyor. Pirinç pilavı, cacık. Ben test ettim. Şu anda da köyümüze doğru yolumuza devam ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi biraz yolu yokuş. Yolu yokuş olması da havasının temizliğine bağlı.
Evet.
Yüksekte olduğu için değil mi Yeter abi?
Evet, yayla yayla abi.
Ben şöyle Yeter abimi de göstereyim size. Şu anda STV'de program yapan davetsiz misafirin motosikletindeyiz.
Davet Evet.
Evet, görüyorsunuz. Burası köyümüzün harman yeri. Eskiden er meydanı mı diyorlar buralara?
Evet, er meydanı. Şimdi harman yeri oldu artık.
Buralar harman yeri. Köyümüzde 3 adet telefon vericisi bulunmaktadır. Her türlü telefon hattı çekmektedir.
Hepsi
Hepsi full çekiyor değil mi?
Full.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Köyümüz önceden çok kalabalıktı. Şimdi o kalabalık yok fazla. İşte harman yapılmış gördüğünüz gibi samanlar burada.
Samanlar burada.
Keşke gelip çekebilseydik. Görmedik çünkü burada harman yapılırken kime ait olduğunu da bilmiyoruz.
Ya. Evet.
İşte gördüğünüz gibi artık köyümüz yavaş yavaş yaşlanıyor. Köyde çocuk oranı çok az. Yaşlı oranı çok fazla.
Evet. Çok var.
Gördüğünüz gibi köyümüzün yarısı malcılıkla uğraşıyor.
Evet, gördüğümüz dayımız var bak. Hayvanları suluyor.
Size de bir taraftan gösterelim. Köyümüzün içine girmiş bulunuyoruz.
Şu anda Kaplangı'ya girmekte bulunmaktayız.
Kaplan köyüne giriş yaptık. Pasaport kontrolü yaptık.
Giriş yaptık.
Şu anda da işte gördüğünüz gibi mahallemize gidiyoruz. Burada Halil var.
Şu anda köyümüze girdik. Bak arkadaş öyle diyor.
Hadi bakalım. Köylüler oturuyor. Bakkalımız.
Köylerimiz oturuyor.
Halam da burada. Neyse. Mahallemize doğru gidelim artık.
Tabii.
Garip amcamın, garip kuşun yuvası.
<laughs> Garip bir şey varsa.
Köyümüzün camisi gördüğünüz gibi. Şöyle size de gösterelim efendim. Ahmet. Efendim görüyorsunuz. Yavaş yavaş mahallemize çıkıyoruz. Burada da Kaptan Mehmet Elem var. Değil mi?
Evet, Kaptan Mehmet Ali.
Hacı Mehmet Elem yanında Nurten Aba.
Hacı Mehmet Ali. Yanındaki hanımı. Gölgede rahat yaşıyorlar.
Efendim gördüğünüz üzere böylelikle mahallemize gelmiş olduk.
Kiraz toplamaya gidiyor.
Burada da oturanlar var.
Gelmeyen toplayan ha.
Hacı
Ahmet abi günaydın.
Ha?
yengemin evinin önündeyiz de.
Pencere örtme.
Örtme örtme.
Niye diyor?
Çık da diyor bir gören diyor hacı amcam.
Vay görsün bakalım.
Salli de mi?
Burada
Bacım ben dediği gibi bakamıyorum.
Kiraz almaya geleceksin mi?
Hadi. Bacım ben açılmasın orada diyelim sen.
Bitti mi be?
<laughs>
Yok.
Hacı amcam, annem geliyor. Yeter abi burada.
Tamam.
Ha.
Ahmet'im oralardan geldi bizi gari.
Aşağı köyde 4-500 kilo kiraz var da.
Fotoğraf çekiverir. Kıyamete kadar yaşlarımız uzun olsun Ahmet'im.
Baktım geldim şimdi de.
Kontrol bak.
<laughs>
Uzun olsun Ahmet'im. Hoş güzelin.
Doğru vallahi doğru.
Vallahi duymuyor.
Yani 300 kilo, 300, 300, 400 kilo gelir de ilerisi de çıkmaz herhalde.
Duymuyor ne diyor?
Serpil diyor, kızar diyor, fermuarını çek diyor.
Ciğerini çekiyor.
Evet.
Vay.
<laughs>
İşçi pantolonu, işçi pantolonu.
İşçi.
Vay bak dedi kızlar.
Aç bakayım oradan
Tamam abi.
Çekme oğlum çekme kızlar.
şey.
Sağ ol abi, Ahmet abicim.
Ha bu.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İşçi pantolonunu diyor hacı amcam da. <laughs>
Baba ya.
Ahmet. Gelmiyor abi.
Gelmiyor mu?
Bahçe suladım geldim, işçi
Kim gelecek?
Kiraz, kiraz, ya derede kiraza baktık geldik de.
pantolonu.
Hey.
Kiraz dolu başında. Geçiyor bir yanda.
O mu kiracı?
Kiraz çok. 300 kilo falan var.
Bak bak.
Hey. Yok.
Güzel 200, 300 kilo, 250-300 kilo var.
Ben bakayım bir oldular geldi bekledim.
Üzümleriyle.
Maşallah sen olan kocaman.
Maşallah ya zor.
Ya yaşını içinde.
Ahmet bir o zaman ne diye çekmedik
6 yaşında ama kocaman.
Ahmet abi.
biz ona.
Şu anda hacı amcamın evin yanındayız.
Hey.
Hacı amcanın evinin gölgesinde
Amcamın kölgesinde oturuyor. Yeter abi.
Amcam
Amcamın kölgesinde oturuyor.
Ali tut bakalım.
Ayşe abla var burada mahallemizden.
Ali motor sürüyor.
Ali var. Davetsiz misafir.
Gölgesi koyak hacı.
Ali'yi görüyorsunuz, el sallıyor. Bekar.
Kapmanın selam.
Mahallemizin bekar tek ev olanı.
Ali'ye bir tane kız bulalım abi. Uygun bir kız.
Ali'ye gelecek olan kızlara duyurulur.
Ali'ye gelecek olan kızlara duyurulur.
Ne? Ahmet abi.
Hadi kurdu duyuruyor.
Onu seviyor.
Davul çaldınız diyor davul.
Evlenme kanalı versin ya.
Düğün TV'de yayın yapıyoruz.
Aynen düğün kanalı değil. Evlenme kanalı ver.
Evlenme kanalı işte Düğün TV.
Hesabı var onun.
Ali Bey'le sen arasın hadi.
Şöyle gel, şöyle gel, şöyle güneş. Ha.
Dayımın da çıkın ben de.
Ha.
O anda yine verecek sana.
Asla.
Hacı amcam Ali'nin sponsoru.
Ali Efendi'nin, Ali Efendi'nin kız kaçıracağız.
Doğru söylüyor.
Ali'nin sponsoru Hacı amcam. Değil mi?
Kız kaçıracağız Ali'ye.
Ben de nereden kaçacaksın ya?
Ben götürmem la.
Vallahi yürüyemem derine.
Aa, hazır bak, hazır. Motor da hazır.
Geldik delikanlı oraya da.
Motor da hazır.
Hepsini benim üstüme alsınlar.
İçeride.
Ben çok tetiğim çünkü.
Ya ben, içerisi ben yatsam orada adamda.
<laughs>
Benim kanunu tutmaz lan. Bunu neyse kız kaçıracaklar la. Yardım edecekler la.
Bir adım atmadan seni tutarlar biz götürür.
Ha. Ali kurtula kalır o zaman.
Ali yıkılır.
Zaten bunun işi bitmiş derler derler basarlar ya amca.
Ali yıkılır mı?
Ben bunları nasıl kaçıracağız?
<laughs> Amca. Ay amca. Bunun işi bitmiş gayet nasıl olsa derler diyorum. Basarlar da ya.
Ha.
Seni?
Elleyemezler.
Ha, yaşlılar ellemiyorlar.
Vay.
Ölüver oraya.
Bu adamın duası bizi öldürür derler.
Yaşlılar ellemiyorlar ki.
Ellemesinler.
65 yaş üzerine ellemiyorlar.
Ah.
Değil mi?
Ahmet pişniye tutsa pişniye pek güzel. Pek güzel sahi.
Oradan lütfen hesap almalı.
Ahmet oruç değilsen iyi olur.
Bu da kaplanın kirası bu ay.
Yok
Sus be.
İşte.
Kaplangı'nın Ali'si bu. <laughs> Kaplangı'nın Ali'si. Bu da vişne ama tabii şeyde görünmüyor. Şöyle göstersem anca görebilirsiniz.
İşte. Amcanın fişnesi.
Hacı amcamın vişnesi, kirazı, bahçesi.
Bahçe.
Dönüyor bu evi.
Her şey organik.
Hadi. Dönüyor de evi de.
Eve dön Ahmet abi.
Ha burası. Ha, dönüyorum. Burası da hacı amcamın evi.
Demin ördekler çekerdin ki iyi doğru.
Hadi hadi hadi.
Badi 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 diyor Ali de gördüğünüz gibi.
Bacılarına geliyor.
Vallahi
Mahallemiz Huzur Mahallesi.
her hepsi
Temiz. Tozu bile yok görüyorsunuz. Yerler taşlı.
Vallahi toz olur mu yağ kadılar.
Pek güzel oldu. Hepsi yoğurdu.
Yağ kadı geldiler.
Serpil abla gelecek diye temizlik yaptık mahallede.
Vallahi bir yağmur yağdı. Yukarıdan gelen giden olur diye gösterecek.
Aman oraya diyor çapayla geldi.
Ya yukarıdan geleceğim.
Öyle.
Hacı İbrahim gelecek diye değil mi? Temizlik yaptık.
Nesini kavga ettik buraya gelsin, yola gelsin.
Ya burası yıkadı buraları değil.
Ve Hacı amcam
Bu avlaklarımı salıverdiniz süpürünüz ya Allah Allah.
Hadi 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 hadi.
buraları açtık, suyu kavlaklara doğru verdik aşağı doğru.
Anam kavlaklar.
Aşık da kavga ediyordu.
Ayşe babam da kavga ediyormuş.
Ya bacılarına gitti gidiyorlar Ali.
Çağır bakalım Ayşe baba.
Ali önüne gel bir git.
Sen bağır, yandan bağır be, yandan bağır be.
Ali git çevir gel be. Ali git çevir gel hadi. Tankerin altına gir daha git hadi bir. Ay gel bu yana bir.
Sen bağır bir, sen bağır bir, gelir onunla.
Ha gelmezler yem yok. Gittiler. Bak bu yana pek güzel gidiyorlardı.
Vay.
Ha, lak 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 lak.
Köpekten geçen oğlan mı?
Suda yok ya şimdi orada onun için.
Nuriye ben pek seviyordu onlara.
Köpeklerle.
Bıcır bıcır yürüyüşlerine.
Seni köpeklerle.
Aa süpürge bir de oraya koyuna koyuyor.
Köpeğe demek ki.
Bak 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 buralardan geçiyorlardı onlar.
Sen pek yürüyüş yapıyorlar. Oraya bir yere tanışıyorlar diyor. Mehmet abi geri dönüyorlar. Niye?
Öyleydi la.
Yeter abi de burada işte gördüğünüz gibi telefonunda.
Köpeklerin içeride orada.
Değil mi Yeter abi?
Evet.
İyiler ya.
Ahmet Bey.
Nasıl geçiyor zaman?
Nereden buldular?
Vallahi hayatımız
Kirazına.
kirazı satsak çok güzel geçecek de kiraz satamadığımız için düşünceli geçiyor.
Yeter abimin derdi kiraz işte görüyorsunuz. Hacı yenge sen ne diyorsun?
Vallahi süslüsün sen gelin benim canım istemiyor.
O da kiretleniyor.
He?
Bacaklar yukarıda.
Süslüsün sen diyorsun benim canım istemiyor diyor.
Allah Allah.
Vallahi canım istemiyor.
Hacı amcamın kadayıfını ısladın mı yenge? Ne zaman? Dünden.
He.
Ha.
Zere ya.
Şerbetli ıslayıverdim.
Akşam yedim la.
Bayramda
Öyle mi?
Kaynatmadan ıslayıverdim.
yiyeceğiniz de gari pek ıslanacak ya.
He? He. Ben telefon geldi gidiyorum böyle size Allah'a ısmarladık.
Hacı amca!